Evet arkadaşlar, bugün Yağmuş'la beraber kutunun içinden ne çıkarsa onu yiyeceğiz. Tamam mı Yağmuş? Zaten Yağmuş şeker yediği için dili mavi olmuş. Göster bakayım. Masmavi dili var.
Aa, mavi değil.
Sen şirinlere mi özendin?
Şirine şirine.
Bakalım Yağmuş'a ne çıkacak?
Şirin de oldum.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi ilk olarak Yağmuş başlayacak. Daha sonra da ben çekeceğim. Ama itiraz etmek yok. Tamam mı Yağmuş? Tamam. Kutuyu bırak sen.
Tamam.
Ben sana kutuyu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakalım Yağmuş'a ne çıkacak. Sok bakalım elini. İçinde bir şey var ama. Önce güzel şey sana mı çıkacak, bana mı çıkacak?
Bulamıyor ki.
Bak bakayım.
Bulamıyor ki. <laughs>
Bak bakayım sana mı çıkacak, bana mı çıkacak?
Hiçbir şey yok.
Var var. Var, ben biliyorum. Senin için özel.
Bulamıyor mu?
Bulamıyor musun?
Çok mu küçük?
Çok. Aa, buldun mu? Ne çıktı?
Aa, şeker.
Göster arkadaşlarına. Şeker mi çıktı sana?
Şeker. Aşağıda ne var?
Şekerini elinde tut bakayım.
Aşağıda ne var?
Ne var?
Ne var aşağıda?
Ona. Ne? Yok mu? Tamam, bak bakalım.
Yok.
Dondurma mı?
Tamam, başka bir şey yoksa kutuda o zaman ben de çekiyorum. Bana bir şey kalmadı zaten. Şekeri sen aldın. Bana ne kalacak Yağmuş?
Yok mu?
Hiçbir şey bırakmamışsın. Aa, burada bir şey var galiba. Var mı? Var galiba. Bakayım bana ne çıkacak?
Aa!
Aa, bana çıktı.
Bunlar çıkmadı. Değişelim mi?
Hello Kitty'li bir şeker çıktı.
Değişelim mi?
Yo, değişmeyelim. Seninki daha güzel zaten ama bu bana çıktı. Ne oldu? Niye küstün? Sen benimkileri kapat, ben seninkileri kapatayım. Hadi kapattım. Ya şimdi bak, içinde bir şeyler var. Bak bakalım sana ne çıkacak. Hadi bak bakayım sana ne çıkacak. Ne çıktı sana? Oo, başka bir şey var mı kutuda?
Aa, salla bakayım. Salla bakayım.
Salla bakayım ne çıktı görelim. Aa, tamam, koy oraya.
Evet, oyuncak çok güzel.
Bana ne çıkacak Yağmur?
Şekerini yere düşürdün. Şekerini yere düşürdün.
Var mı bir şey?
Yok.
Yok.
İki tane şekerim var.
Gözünü kapa. Gözünü kapa.
Kapatalım gözümüzü bakalım bana ne çıkacak. Hadi bakalım. Sanki.
Aa, bir şey var.
Bakayım mı? Bakayım bana ne çıkacak.
Herkese de oyuncak mı çıkıyor yoksa?
Bana hep kötü şeyler çıkıyor. Oo!
Sana bunlar çıkmadı.
Bana çıktı.
Aa! <laughs>
Şuna baksana.
Ama beraber oynayacağız, tamam mı?
Bilmiyorum, düşünmem lazım. Düşüneceğim. Başka bir şey var mı?
Uy, bana da ondan çıksın.
Çıkmaz ki.
Sana da ondan çıksın.
Sana ondan çıktı.
Sana zaten hep güzelleri çıkıyor. Bana hiç çıkmıyor.
Sana ondan çıktı ya.
Bakalım başka ne varmış kutuda. Salla bakalım kutuda başka ne var?
Beğenmedin mi? Beğenmedin mi onu Yağmur?
Var mı başka bir şey kutuda? Yok mu? Hadi abimiz bizim için bir şeyler saklasın.
Kapat gözünü.
Hangimize bakalım daha güzel çıkacak. Önce sen mi çekeceksin, ben mi çekeyim? Çek bakalım ne çıkacak sana. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Oo!
Aa!
Yağmuş'a cips çıktı. Çok mu güzel? Göster ama göster, sana kocaman bir çitos çıktı. Keşke bana çıksaydı.
Versene bunu.
Bakacağız ona.
Ay onlar onun senin değil.
Bakalım bana bir şey çıkacak mı?
Benim.
Bak bakayım bana bir şey çıkabilir mi?
Ama paylaşacağız.
Var mı içinde? Bak bakayım içinde başka bir şey var mı? Var mı? Yok mu?
Yok mu?
Bırak bakayım. Başka bir şey yok. Benim şansıma bana hiçbir şey çıkmıyor. Dur bakayım bana ne çıkacak.
Vay canına!
Oo! Bana da cips çıktı Yağmuş.
Aa! <laughs>
Hep sana güzelleri çıkıyor.
Yağmur.
Ama bu benim.
Ama bana çıktı.
Hayır. Sana çıkmadı ki.
Başka?
Ya.
Benim dostum.
Başka bir şey var mı? İçinde başka bir şey var mı?
Yağmur'a bir şey çıkmıyor mu ne?
Aa, gel hadi kapatalım gözlerimizi. Abimiz saklasın. Sen çek hadi, tamam çek hadi.
Çek hadi.
Ama bana da bundan çıktı.
İnşallah canım ya. Hadi bak bakalım.
Çıkacak mı?
Bir bak bakayım, bak bakalım.
Çıkacak mı acaba?
Bak bakalım.
Acaba çıkacak mı Yağmur?
Bakalım Yağmuş'a ne çıkacak? Ne çıkacak? Yok mu bir şey? Ne çık?
Aa!
Oo, göster ama ne çıktığını göster.
Göstermiyorsun hiç.
Dondurma.
Dondurma mı çıktı?
Dondurma değil o.
Evet.
Çikolata Halley, o Halley.
Halley.
Kocaman bir Halley çıktı.
Evet.
Bana çıkmadı. Bak boş galiba.
Evet.
Gel bakayım. Boş, boş galiba. Varmış. E bana... Ah. Bana da Halley çıktı.
Aa, kocaman.
<laughs>
Yağmur'unkiler küçücük.
Bana da Halley çıktı.
Ee!
Sana da mı?
<laughs>
Allah Allah. Neyse. Ben bugün şanslıyım galiba.
Yağmur seninkiler küçücük mü?
Yok kocaman.
Kocaman mı?
Hayır küçücük.
Hadi bak bakalım kutuda başka bir şey var mı?
Kocaman.
Hayır, ay dayınınkine bak sen. Ay.
Baksana benim topu topuma.
Aa! Ama Yağmur sen de göster topu topu.
Sen de göster. Baksana aynılar neredeyse.
Evet.
Evet.
Pişirir mi?
Değişemezsin.
Bu Hello Kitty'li.
Hadi al.
Al hadi koy koy bakalım başka bir şey çıkacak mı?
Seni.
<laughs> Benim mi olsun?
Evet, ben de beğenmedim.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım kutudan başka bir şey çıkacak mı?
Bak bak. Bak bakalım.
Bak bakalım. Önce ben baksaydım. Sonra çekene daha güzel şeyler çıkıyor sanki.
Sana elisi.
<laughs> Tamam çek.
Tamam çek çek sen çek.
Bak.
Tamam çek bakalım ne çıkacak sana.
Fesat.
Hiçbir şey yok.
Yok mu?
Var var.
O zaman bırak sen ben çekeyim. Var mı?
Aa!
Oo!
Güzel bir şey buldun mu sen?
En sonunda güzel bir şey çıktı.
Buldun mu?
Çok mu güzel?
Evet.
Göster bir daha göster bakalım arkadaşlarına.
Şıkı şıkı yap böyle. Aa!
Oo, Yağmuş'a bonibon çıkmış.
Açmak yok, açmak yok. Şimdi ay dökeceksin yoksa.
Açmak yok, ay, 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 ay.
Şimdi dursun.
Hepsini sonra sonra tamam mı?
Bakalım dayına ne çıkacak?
Bana ne çıkacak Yağmuş? Var mı içinde bir şey?
İçinde bir şey yok ki.
Yok mu? Ya neden hep sana? Dur bakalım.
Bak işte.
Bakacağım. Belki vardır. Yok mu içinde? Hı?
Ya bence var.
Yok mu?
Var.
Sesli söyle, yok de.
Yok.
Var.
Yok mu?
Var.
Yok.
Bak bana daha büyük şey bonibon çıktı Yağmuş.
Aa! Aa!
Sana da çıktı.
Aa, Yağmur'a bir tane.
Bak bu senin bonibonun, bu benim.
Hangisi güzel Yağmur?
Bu değil.
Güzel değil mi o?
Ben istiyorum.
Çok şanslısın Yağmur. Şuraya baksana, sana bir sürü şey çıkmış.
Sıra bende.
Sende mi sıra? Allah Allah, gel bakalım. Sende mi sıra?
Ben onun içine gireyim.
Sen onun içine giriyorsun zaten alırken.
Onun içine girmeyeceğiz. Hadi gir bak bakalım.
Bakayım.
Önce ben çekeyim istersen bak, sonra çekene daha güzel şeyler çıkıyor.
Ama sen ciddi.
İyi tamam, hadi bakalım.
Ne var? Aa, çikolata buldu.
Oo, kocaman bir çikolata çıktı Yağmuş'a.
Sana
Belki bakayım mı?
bu.
Ama bu sefer bir şey bırakmamışsın galiba.
Yok.
Yok mu?
Yok mu? Aa, gene dayına büyük çıktı Yağmur.
Oo. Bu Yağmuş'un çikolatası, bu da benim.
<laughs> Yağmur.
Yağmuş'un kazandıklarına baksana, bir sürü annesi.
Ha.
Bir avuç.
Senin 5 lira.
<laughs>
Benim 5 lira büyüdük.
Senin bir sürü.
Güzel.
Sus.
Güzel.
Seni edepsiz seni. <laughs>
Güzel.
Başka bir şey var mıdır acaba? Bak bakayım kutuya. Var mı başka bir şey?
Bak bak.
Var galiba. Bak bakayım.
Yok. İçinde bir şey kalmamış.
Hadi gel bakalım, belki gelir. Gel bakalım, biz gözümüzü kapatınca belki gelir. Kapat bak. Önce ben mi bakayım, sen bakacaksın?
Ben.
İyi hadi bak bakayım.
Sen baktın.
Ben bakmadım daha. Hadi bak bakayım, var mı bir şey? Var mı?
Bir şey yok almamış.
Bir şey var mı acaba?
Yok.
Yok mu? Yağmuş.
Bulamıyorum. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu? Ah!
Aa, eti puf mu çıkmış?
Oo! Ne çıktı?
Yere
Eti puf mu?
Çok mu güzel? Keşke bana çıksaydı. Ben eti pufu çok seviyorum. Sevmiyor musun?
Ya benim bakın. Benim.
Tamam tamam, senin kızım senin, bana çıkmış. Bakacağım.
Bak.
Dur. Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Gördüm.
Sakin ol.
Sakin ol. Sakin. Dur. Tut bakayım. Bakalım bana ne çıkacak. Aa.
Aa,
Bana da aynısından çıktı Yağmuş.
ama bir sürü çıktı
Bana.
Sana da çıktı.
Yağmur.
Bana da çıktı.
Göster bakayım Yağmur.
Sen kız değilsin.
Bana da çıktı ama.
Sen kız değilsin.
Gel gel. Tamam bak bakayım sana başka ne çıkacak. Bak bakayım. Allah'ım, kutunun içine kafalı mı atlayacak? Oo!
Aa!
İşte onu çok seviyorum. Bu çok ağır oldu. Keşke bana da aynısından çıksın. Bakayım bana çıkacak mı aynısından?
Yağmur bak bak bak.
Yağmuş.
Bak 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 şimdi ne çıkacak?
Yok galiba.
Aa, bu sefer çıkmayacak mı Yağmur?
Aa. Bana yok.
Bakıyorum.
Onu bana ver. Ah, buldum galiba. Aa, bana da çıktı.
Aa!
Sana da çıktı. Göster bakayım.
Sana ne çıktı? O mu çıktı?
Evet.
Seninki daha güzel ama neyse bu bende kalsın.
Bu çirkin.
Seninki daha güzel.
Evet.
Ha.
Değil olur mu? Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Ha.
Baksana sana bir sürü şey çıktı.
Sıra bende.
Ha? Hadi bak bakalım. Ne çıkacak sana? Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Ay sarı sarı.
Oo, muzlu.
Çok güzel.
Göster bakayım annene. Annesi baksana.
Bakayım. Aa.
Keşke bana çıksaydı ya.
Bunları
Paylaşacak mısın benimle? Bak teşekkür ederim.
bunlar ben bir şeyim.
Oo, öpeyim o zaman bir tane seni. Gel. Bakayım belki bana da aynısından çıkar. Öptüm.
Çıkmaz.
Belki çıkar bakayım.
Çıkacak mı Yağmur? Yağmur çıkacak mı?
Hepsini sen mi aldın kutudakileri?
Yağmur bana bak. Bana bak.
Aa, bak.
Hih, ne çıktı?
Bana da çıktı.
Aa, çilekli Yağmur.
Çilekli vallahi.
Tam değişir.
Değişiriz. Gösterelim önce, sana çıkarım. Tamam, alacağım.
Ben ona vereyim.
Sana o çıktı, bu bana çıktı. Bu bana çıktı. Bana çıktı. Bakalım tamam.
Belki daha güzeli çıkar.
Ama sana zaten güzelliği çıktı Yağmuş. Bak bakayım kutuda ne var.
Bakma bakma, ben bakarım senin için.
Aa, ah!
Ay kıracak onu.
Ne çıktı sana? Aa!
Ay.
Ne çıktı sana? Ay canım benim. Bana çıksaydı keşke. Ah! Ah!
Dursun dursun tamam.
Sevmedim.
Yağmur civciv çıktı.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Sana o mu çıktı? Bakayım bana ne çıkacak?
Yağmur bak dayına ne çıktı bak.
Ah! Bak!
Bak.
Baksana bana da yumurta çıktı.
Yalan yok.
Çok şanslısın.
<laughs>
Bu gerçek.
Sana da yumurta çıktı.
Bu gerçek.
Ama bana kötüsü çıktı. Bak plastik, seninki ne kadar güzel.
Sen kızsın.
Sen kız değilsin. <laughs>
<laughs>
Yağmur.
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 Dur. Tamam dur. Tamam. Bak bakayım başka bir şey çıkacak mı kutudan sana?
Hayır.
Hadi bak bakayım.
Bak bakalım.
Belki yumurtanın yanına sucuk da çıkar Yağmuş.
Aa. Yağmur bulamadın mı? Aa.
Oo, bu sefer çok güzel.
O kimin?
Göster anneye.
Kimin o?
Oo, sana mı çıktı Yağmuş?
Evet.
Çok bana hiçbir şey çıkmadı.
Evet ya.
Sakin kal bak. Sana boş kutuyu bana bırakıyorsun.
Sadece.
Bak boş kutu. Boş ki kutu boş.
Yok yok, bir şey yok, koymamış.
Bana niye çıkmıyor?
İyicene, iyicene,
Bakayım.
Dur bakayım. Bak.
iyicene yandın, iyicene. Heh. Bak yok başka yok.
Bana da bu çıktı. <laughs> Bana çıkacak. Bana da bu çıktı Yağmuş. Ay. Ama diyorum sana bak tuttum. Ne? Sana ne çıktı? Bana da bu çıktı. Yağmuş çok mutlu değil mi Yağmuş?
Mutlu musun Yağmur?
Çok mutlu baksana.
Çok mu sevindin sen?
Ay, en sevdiği.
Vay be.
Hadi.
Baksana bana zaten poşetin içinde çıktı.
Ah.
Sen şanslısın. Seninki direkt yenilebilir.
Yağmur kutunun içinde bir şey daha var galiba.
Şuraya bak, bana hiçbir şey çıkmadı. Gerçek yumurta bile sana çıktı.
Aa.
Bak bakayım ne var? Ne var?
Aa, ne var acaba?
Ne var orada? En son kutuya kafa diktiğine gireceksin.
Ha? Yağmur ne var başka? Kız.
Yok mu bir şey? Yoksa ben bakayım.
Hadi gir kızım içine rahatla.
Amacı o zaten. Buldu almıyor.
Hadi al, al aşkım.
Hadi.
Yok.
Bulamadıysan ben alacağım hadi. Buldu bak almıyor.
Tabii canım.
Bir tane daha.
Oo, sana çikolata çıktı.
Aa, iki tane.
Bana?
İki tane çikolata.
Nasıl yok? Var var bak.
Var. Var. Aa!
Oo! Bana çıktı. Sana çıkanı göster bakayım. Çok güzelmiş seninki ya. Bana da bu çıktı. Sende iki tane mi var?
Evet.
Bende de bak. Seninkiler çok güzel ama.
Ben onu Ver bakayım.
Yok. Ben kapacağım, ben kapacağım. Ben kapacağım. Sana çok şey çıktı. Ben kapacağım. Bırak. Bırak onu. Bırak onu. Yapma. Al al. Tamam al. Hadi al.
Yine bir şekeri.
Al. Şeker sana mı çıktı? Kaç tane şekerin oldu?
Aa! Aa!
Başka bir şey yok kutuda. Ben ne yapacağım? Boş kutuyu mu alacağım ben de? Yok mu başka bir şey? Yağmuş.
Bak, bak.
Yağmuş. Bir şey var burada.
Bak.
Yağmuş.
Şekerini göster, şekerini.
Yağmuş.
Aa!
Aa!
Ben de istiyorum.
Aa! Sana ne çıkmıştı gösterir misin? İkisini de göster. Çok şanslısın. Evet arkadaşlar, bu akşam anladığınız üzere Yağmuş'a kışkırtma videosu çektik. Yağmuş bayağı sinirlendi en son sahnede. Şekerleri falan fırlatmaya başladı. Aslında niye sinirlendi bilmiyorum yani. İki tane ne güzel şeker çıktı sana Yağmuş. Bana hepi topu şunlar çıktı. Ah! Paylaşmak güzeldir değil mi Yağmuş? Ben bunları gideyim sokaktaki çocuklarla paylaşayım. Ne oldu? Sana hep güzelleri çıktı zaten. Baksana bir sürü Yağmuş.
Hayır, güzelliği değil.
Baksana bana hiçbir şey çıkmadı. Bu kadar yeter değil mi? Bunu mu istiyorsun? Tamam, hepsini bana ver, bunu sana vereyim. Tamam al. Dur kız, yumurta kalsaydı. <laughs> Yumurta kalabilirdi.
Yumurtayı bile veriyor, istemiyor. Zaten o gerçek, sevmiyor onu. <laughs> Tamam, onlar öyle kalsın.
Ver.
Bir şey olmaz.
Tamam.
<laughs> İnsan değil mi?
Evet.
İnsan.
Sen onu mu
Baksana.
Şimdi.
istedin?
Sadece o ve bunların hepsini bana veriyorsun öyle mi? Tamam, o zaman şöyle yapalım Yağmuş. Bununla beraber oyun oynayalım. Bunların hepsi de senin olsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Barıştık mı?
Öp beni bir tane, sana bunu vereyim o zaman.
Hadi dayıyı öp.
Hadi barışalım hadi. Barışalım. Tebrik etmek güzeldir. Öyle ağlayıp fırlatmak yok. Tamam mı? Kim kazandı? Ben kazandım. Tebrik ederim de.
İkimiz kazandık de öp.
Tebrik ederim de. Öp dayıyı. Aferin sana. Al bakalım. Tamam mı? Bu da senin. Mutlu oldun mu? Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer Yağmuş'un kanalına abone olmayı, beğendiğiniz videolara like atmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.